Canlar, bu konu senin benliğinden gelmektedir. Yani bildiğini hatırlaman gerekiyor. Çünkü unuttun. Hatırlamaya giden bu yolda ilk bilmen gereken her şey seninle başlar. Ama seninle bitmez. Senin başlattığın devam eder. Kim ki buna gönüllü oluyorsa. Şimdi senin gönüllü olduğun bir halden bahsetmek istiyorum. Sen kendinden kendine gittiğin bu yolda sana eşlik edecek olanlar var. Bunlar senin her halinin sonuçlanmış, netleşmiş olan hallerindir. Tüm bunlar senin yolunda sana eşlik edecek. Onun için şimdi sana eşlik edecek olan hallerinden bahsediyorum. Bu hallerinin en önemlisi sana rota veren halin, yani his dediğin halindir. Bu hal görünmeyen kısmın sorumlusu. Sana hissettirerek gösteriyor. İkinci halin aşkla var olan nefesin. Nefesin de hissettiğine can veriyor. Diğer bir halin sesin. Can verdiğini ifade ediyor. En önemlisi bedenin ifade ettiğini görünür kılıyor. Bunların toplamı da maddeyi var ediyor. Madde niçin var? Senin var olduğunu sana hissettiriyor. Şimdi sen var olduğunu biliyorsun. Çünkü bu hallerin bunu sana net olarak gösteriyor ve hissettiriyor. Bunların toplamında bir doğum gerçekleşiyor. İşte bugün o doğum gerçekleşti. Bu doğum tüm bu hallerinin toplamı olan şu anki benliğini daha orijinal, sevgiyle var olan, ifade ettiren bir benliğe taşıyor. O nedenle şimdi her halinin ifadesi ve var edişini bu doğumla gerçekleşen hal üzerinden yapacak ve oluşturacaksın. Onun için bu halinin ilk yapı taşı şu anda var olmakta olan bu halin varlığını onurlandırmaktır. O nedenle bu hali bu sözlerle onurlandırıyoruz. Şu anda yeni olan, var olan halimi kelimelerimin nakışıyla örüyorum. Her ilmek bir sonrakini oluşturur. Şimdi ilk ilmeği oluşturuyorum ve diyorum ki benim birinci vazifem kendimi tüm varoluşlardan özgür bırakmaktır. Çünkü ben özgürlüğü seçtim ve bulunduğum alan bunun için var oldu. Şimdi tüm canlara sesleniyorum. Kendinizi mecburiyetler hissinden özgürleştirin. Çünkü sizler var olduğunuzu ilan edeceksiniz. Ve var olmak Cumhuriyetin ilkeleri ile var olmak demektir. Ve siz Cumhuriyetin çocuklarısınız. O halde şimdi ilan ediyoruz.
Bizler Cumhuriyet'in varlığını var olarak onurlandırıyoruz. Bu sözleri söylerken kalbinizde hissedin. Çünkü kalp demek özgürlük demektir. Ve sizler kendinizi özgür olduğunuzu ifşa edin. Bu sizin yolunuz. Aşkla var olan.